Merhabalar arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Bu videoda fonksiyonlarla çalışmaya devam edeceğiz. IDE'm olan Rider'ımı açtım. Hazırlıklarımı tamamladım. Şu anda kodlamaya hazır bir şekilde startı vermeyi bekliyorum. Siz de hazırlıklarınızı tamamladıysanız hemen başlıyoruz. Bu örnekte ekrana yazı yazdıracağız. Bu yüzden include iostream'i kütüphanesini ekledim. Bu stream kütüphanesini eklememi sağlayacak. Buradaki işareti eklemeyi unutmayalım. Using namespace std'mi de ekledim. Using namespace std'm neyi sağlayacak? Her cout öncesinde std yazmama gerek kalmayacak. Şimdi her zaman olduğu gibi bir başlangıç fonksiyonum var. Int main fonksiyonumuzu tanımladık. Fonksiyonun sonunda da system pause'u ekledik. Bu da programımız çalışır çalışmaz kapanmamış olacak bu satır sayesinde. Hemen ilk fonksiyonumuzu yazalım. Welcome isimli bir fonksiyon oluşturuyorum. Bu değer döndürmeyen bir fonksiyon olacak. Hemen scope'umuzu açtım ve cout welcome yazdıracak bir fonksiyon tanımlamış oldum. Tabi fonksiyonu tanımlamamız yetmiyor. Bu fonksiyonu çağırmamız da gerekiyor. Bunu gerçekleştirmek için başlangıç fonksiyonumda welcome fonksiyonumu çağırıyorum arkadaşlar. Çalıştıralım. Gördüğümüz gibi fonksiyonumuz çalıştı ve konsola da welcome yazdık. Ancak çok sayıda fonksiyon yazınca burada bir takım karışıklıklar oluyor. Üst taraf çok kalabalık gözüküyor. Bu yüzden fonksiyon bildirimi yani prototipi yazarken tek satır olarak yazmak daha iyi olacaktır, kodun temiz gözükmesi açısından. Ancak ben yıllardan beri bir alışkanlık olduğu için fonksiyonlarımı bu şekilde yazıyorum, affınıza sığınarak. Tabi az önce de bahsettiğim gibi fonksiyonları üstte tanımlıyoruz. Ola ki fonksiyonumuzu main fonksiyonu yani başlangıç fonksiyonundan sonra tanımlarsak ilk başta başlangıç fonksiyonumuz çalıştığı için ve bu tanımlı olarak algılamadığı için hata verecektir ve bu şekilde kırmızı yanacak welcome fonksiyonumuz. Dolayısıyla başlama fonksiyonu yani main fonksiyonunun öncesinde fonksiyonlarımızı tanımlamamızda fayda var. Şimdi başka bir fonksiyon yazacağız. Bu fonksiyonumuz yes ya da no girmesini isteyecek biz kullanıcılardan. Bu değeri de girdiğimiz değeri de geri döndürecek. Değer döndüren bir fonksiyon yazdığımız için, karakter değer döndüren bir fonksiyon olduğu için de en başa char'ı yazdım. Get yes no dedim. Hemen fonksiyonumuzun scope'unu açtım. Gördüğünüz gibi burada değer döndüren bir fonksiyon oluşturdum. Şimdi hemen içeriğini de yazalım tanımlarken. Ne diyelim? Fonksiyonumuz ilk başta ekranımıza bizden bir değer istediğini yazsın. Please answer yes or no dedik. Şimdi bunu yazdıktan sonra bir de bir değişken oluşturalım. Kullanıcıdan aldığımız veriyi tutmak için bu da karakter tipinde bir değişken olsun. Char response yazdım. Değişkenimizi de oluşturmuş oldum. Ve kullanıcının girdiği değeri de in edelim. Response'un içine in edelim. Ve bu değeri de geri döndürelim arkadaşlar. Şimdi bu fonksiyonumuz cepte, response'u da geri döndürsün.
Devam edelim. Bu fonksiyonumuz kullanıcıya y veya n giriniz mesajı gönderiyor. Klavyeden girilen karakteri response adlı değişkenimize atıyor. Bu değeri de return ediyor, yani döndürüyor. Artık fonksiyonu main içinde ya da başka bir fonksiyonla da kullanabiliriz. Hemen bir print response isimli bir fonksiyon oluşturalım. Bu fonksiyonda yine değer döndürmeyen bir fonksiyon olsun. Print response argüman olarak, yani parametre olarak response to print isimli char tipinde değişkenimiz argüman olarak alsın, istesin. Hemen cout'la da ekranımıza önce ne yazdığımızı bilelim. Your answer cevabımızı yazalım. Response to print'ı da bu cevabımıza gönderelim arkadaşlar. Bunu daha sonra kullanacağız. Bu da cepte. Hemen bir fonksiyon daha oluşturuyorum. Bu fonksiyona da cepte olan fonksiyonları tanımlayalım arkadaşlar. Bu da değer döndürmeyen bir fonksiyon. Void ile başlıyordu değer döndürmeyen fonksiyonlar bildiğiniz üzere. Aynı zamanda void de boş küme anlamına geliyordu. No question dedim ve fonksiyonumu tanımladım. Hemen içini yazalım. Birinci fonksiyonumuzu, ilk yazdığımız fonksiyonu welcome'ı buraya ekledim. Bir karşılasın bizi fonksiyonumuz. Sonrasında char answer isimli bir değişken oluşturdum. Ve bu değişkene de değer döndüren fonksiyonu buradan anlarsınız. Değişkene atayabilirsiniz değer döndüren fonksiyonu. Get yes no dedim. Ve değer döndüren fonksiyonumu bu veri tipinin char değişkenine atadım. Sonrasında da print response dedim ve answer'ı buraya gönderdim. Bu da neyi sağlayacak? Benim print response'a gönderdiğim parametreyi ekranıma yazmayı sağlayacak arkadaşlar. Şimdi bitti mi? Hayır, bitmedi. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Şuradaki welcome'ı silmemiz olması gerekmiyor. Zaten yukarıda verdik. Diyelim ki ben bu fonksiyonu başlangıç fonksiyonunda çalıştırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu yaklaşım kodumuzu refactor etmek, yani yeniden yapılandırmak anlamına geliyor. Kodun daha okunaklı ve düzenli görünmesini sağlıyor. Kodumuzu daha açıklayıcı yapmak için de yorum satırları ekleyebilirsiniz. Fonksiyonumuzu yazdık, fonksiyonlarımızı. Şimdi hemen çalıştıralım. Fonksiyonlarımız çalıştı. Main fonksiyonu, yani başlangıç fonksiyonu içindeki fonksiyonumuz ask yes or no question'dı. Biz bu fonksiyonun içine neler gönderdik? Öncelikli olarak karşılama fonksiyonumuz welcome, void fonksiyon, yani değer döndürmeyen fonksiyon. Sonra değer döndüren bir char fonksiyonu girdik. Ve bunda kullanıcıdan yes ya da no girmesini sağlayan bir cevap istedik. Ve bir char response isminde değişken oluşturduk. Ve char response'a kullanıcımızın girdiği response'u gönderdik. Ve bunu da return response ettik. Yani değer döndürdük. Char tipinde bir değer döndürdük. Sonra bu böyle bir fonksiyon oluşturduk. Fonksiyon bizim ne işimize yarayacak? Response'u parametre olarak buraya göndereceğiz. Yazmış olduğumuz, girmiş olduğumuz değeri ekrana basmamızı sağlayacak. Sonrasında bir fonksiyon daha oluşturup cepteki fonksiyonlarımızı buna sırasıyla yazdım. Öncelikli olarak welcome'ı yazdım. Char answer get yes no'yu ekledim.
Değer döndüren bir fonksiyon olduğu için char tipinde bir değişkene bu değer döndürdüğümüz fonksiyonu, değer döndürebilen fonksiyonu atayabiliyoruz. Ve dedik ki print response, yani answer'ımızı argüman olarak buradaki fonksiyonumuza gönderelim ki ekrana vermiş olduğumuz cevabımızı basalım. Bitmedi. Bunu başlangıç fonksiyonu içinde çağırmamız gerekiyor ki fonksiyonlarımız çalışsın. Hemen çalıştırdık ve bizden bir cevap bekliyor programımız. Ben yes dedim. Gördüğünüz gibi your answer was benim girmiş olduğum değeri yazdı. Böylece fonksiyonların 3. dersini de tamamlamış olduk. Artık birden fazla fonksiyonu yazabiliyoruz. Kullanıcıdan veri alabiliyoruz ve bu verilerimizi de işleyebiliyoruz arkadaşlar. Sorularınız olursa yorumlara bırakabilirsiniz. İkinci dersimizi tamamladık. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sorularınız olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.